Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Minecraft oynayacağız. Ama tabii ki bu uzun sürecek. Yani Baba Primo. Dur bir dakika. Dur. Play Store burada değildir. Hı, burada. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın burada. Tamam, şimdi biz nerede kalmıştık? Ha, tamam, Minecraft'ta. Şimdi şöyle Minecraft iki bin yirmi üçe basıyoruz. Şimdi eğer bulabilirsem şimdi oğlum hiç çakma kalmamış ki. Aa. Aa. Abi çok az kalmış. Minecraft üç. Oğlum. Heh, tamam. Ama bir tane çakma bulabildim sonunda. Şimdi. Tamam. Tamam. Şimdi. Sponsorumuz Nescafe. Nescafe ile birlikte artık yeni bir tarif var. Şeker, şeker, süt, Nescafe'yi koy. Sonra buzları koy. Çalkala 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 karşınızda o. Yani tabii ki de güzel. Yani sponsorumuz Nescafe. Ya da değil. Yani yükleniyormuş. Biz de şöyle bir bakalım. Ay evet, unutmuşum. Tam yüz altmış beş var. Burada oyun böyle değil. Size söyleyeyim. Kendi karışık gittik yanlışlıkla. Oğlum bu oyun kaç yıldır oynanmıyor. Annem eskiden oynuyordu belki. Yani aha yüklendi. Biz bir internetimizi bir kapatalım. Abi sen deli misin diyorsanız Aslında aslında iki tane yapmamın sebebi var. Birincisi reklamların gitmesi. Yani reklamlardan çok gıcıkım. İkincisi ise tabii ki de markaları görmemeniz. Yani keşke hepsini RedTube yapabilsem. Tabii ki de kapatamıyorum. Bunun nedeni ise yani İnşallah beni banlamaz. Yani adam yani yani adam yani eskiden abim bir sürü videolar, bir sürü oyunlar giderdi, onu göstermezdi. Tabii ki de. Gözlerimden yaş aktı. Aktı aga. Tamam, oyunumuz hazır. İnterneti kapattık mı biz? Şöyle bir bakalım. İnternet kapalı. Burada. Şimdi. Aha. Güzel güzel güzel. Başlıyoruz. Hadi abi. Hadi hadi. Oha. Tamam. Ne oldu lan? Oyun dondu. Heh, tamam. İşte bu. Burada bir şey yazmıyor. Oyna. Arkadan dur dur. Yeni oluştur. Yeni dünya oluştur. Hayatta kalma. Ben hayatta kalmada oynayacağım tabii ki de. Yani normal alalım. Oluşturalım. Yani. Hadi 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 hadi. Devam hadi. Gidelim hadi. Aha. Evet, başladık. Hmm. Ağaçların olduğu yerde başladık. Güzel. Karpuz alalım. Şunu kaça kırsak. Altı tane karpuz yani. Heh. Adamı kaç derecede bilmiyorum ama. Şimdi oyuna başlayabiliriz.
Doğru. Eğer benden ma eğer benden Minecraft al almak istiyorsanız bir like atın, bir de abone olun ya. Yani. Hı. Sik, sik. Bunlar bize yeterli. Şimdi hayatınızda ilk defa doğal olarak oluşan taş merdiven görüyorsunuz. Bunu görmediğinizi biliyorum. Ama bayağı bir büyükmüş ha. Allah düştü. Bu dikkatlice şöyle. Şimdi biz şimdi şimdi biz arkadaş arkadaşım şimdi biz şöyle bir yola koyalım. Şöyle da, daha da iyi bir yer bulalım ya. Hı. Aa, koyunlar var. Selam koyun. Yarın seni et yapacağım. Tamam şimdi meşakkatli. Ne şöyle ne yapacağız? Şundan bir yapalım. Şöyle. Hı. Burada kırk verdi ha. Güzel. Yani kırk o kadar da büyük bir sayı değil biliyorum ama biz ev zaten küçük olacak. Yani şöyle hop hop. Evimizi çok az odundan yapmamı gerektiğini söylüyorum. Çünkü yani şöyle de bir şeylerle bulursak evimiz daha da olabilir. Şimdi idare edecek kadar hmm. Şimdi ha, dur lan. O gerekli değil. Ne? Hı. Allah'tan bir odunu kurtardık. Tamam bir dakika, şunu da alayım. Hop.
Allah. Odun bitti. Gerek yok. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle bize altı odun yeterli ha. Burada altı odun bize için yeterli. Onu da kazalım. Hı. Şimdi. Şimdi. Biz bunlar çalış çalış eşya yapma masası yapalım. Yapalım şundan. Tahta kazma yapalım. Şimdi. Envanterimiz bir dur bir dakika. Şimdi benim şöyle şöyle kum kazanalım. Hı. Burada ama ne oldu lan? Heh. Hı. Ha taş sonunda. Şükür. Şöyle. Oo. Şunları da kazalım. Bunun için uğraşıyorum ya. Papam mı geldi? Tamam, papam geldi galiba. Sen duydum.
Tamam, bu kadar da maden yapmamıza yeter. Şimdi çalışma masasından bizim fırın yapabilir miyiz? Şimdi fırın yapalım. Ocak. Şunu yaptım. Ve benim de tabii ki de acilen çalış, çalışma masası değil de sandık yapmam gerek. Yani dokuz tane yeter diye düşünüyorum. Hani sekiz, dokuz. dokuz yani. Şimdi çalışma makinesine gelelim. Ay yapamıyor muyuz? Sandık. Şu an eşyalar. Abi sandık yok. San sandık. Evet, bugün sandıksız gidiyoruz. Hayırlı olsun. Tamam. Burada da videomuz bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Burada da biliyorsunuz ki hmm, ki çok emek veriyorum ya da veremiyorum.